Kıymetli kardeşlerim, Karaköprü ilçe müftülüğümüze bağlı Seyrantepe mahallesinde bulunan Zeliha Ablak dört altı yaş bölümü Kur'an kursumuzdayız. Kur'an kursunda yapılan etkinlik, faaliyet ve hizmetleri yerinde görmek ve bilgi sahibi olmak için kurs yöneticisi hocamızla birlikte olacağız. Kıymetli hocamızla birlikteyiz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
dört altı yaş bölümünden Zeliha Abla Kur'an kursu üç yıl olarak yapıyorum ben.
Kıymetli hocam, Kur'an kursumuz kaç sınıf ve kaç öğrenciden müteşekkildir?
Ee, iki sınıf, iki tane öğreticiden otuz yedi tane de öğrencimiz de mevcut bulunmaktadır.
Kur'an kursu dört altı yaş bölümümüzde yaptığımız etkinlik, faaliyet ve hizmetleri sizden dinleyebilir miyiz?
Evet, çocuklarımız sabah dokuzda başlayarak geliyorlar. Saat birde derslerimiz bitiyor. dokuzda geldiklerinde öncelikle derslerimiz alınıyor, Kur'an değer eğitimlerine, değerler eğitimi alınıyor. Ondan sonra oyunlarımız oluyor, ritimlerimiz yapıyoruz, dramalarımız oluyor. Okul öncesi tüm eğitim faaliyetlerimiz bulunmaktadır.
Kıymetli hocamıza vermiş olduğu değerli bilgiler için şükranlarımızı sunar, çalışma ve hizmetlerinde başarılar dileriz.